Pazartesi.
Pazartesi, yani çok kısa bir süre sonra emekliler müjdeyi alacak, öyle görünüyor.
Pazartesi. Yarın öbür gün. İnşallah.
Peki yılbaşından önce geçer mi Sayın Bakan?
Ya karar verdikten sonra çok hızlıca hareket edilir, problem olmaz diye düşünüyorum.
Hı hı. Herhalde ama genel kanaat Ocak ayı itibariyle emekliye yansıyacağı yönünde bunu.
Ya detayları çalışıyorlar. Hani ben şimdiden bir şey söylemeyeyim müsaade ederseniz.
Tamam Sayın Bakan, sizin tabii ki gündeminizdeki konu başlıkları da çok önemli. Gençler mesela şu an bu salonda da çok fazla genç vardı. Hatta Cumhurbaşkanı'nın annesiyle portresini yansıtan bir de pankart açtılar burada.
Doğru. Koreografi, evet.
Onlar da işte 10 GB'lık interneti bekliyorlar. Siz dediniz ki bu ay başlayacak.
Doğru. Doğru.
Şimdi yararlanmak isteyen gençler nasıl başvuracak, nasıl bir yol izlenecek, vergisiz cep telefonu meselesi var. Bununla ilgili son durum nedir? Önce bunlarla bir başlayalım, gençlerle bir başlayalım.
Başlayalım. Başlayalım. Şu anda üniversitedeki örgün öğretimde olan 3.6 milyon gencimiz, üniversite öğrencimiz bundan yararlanacak. <clears throat> 10 GB internetten. Birinci derecede bizim bakanlığımızın yürüttüğü bir iş. GSM operatörleriyle gerekli görüşmeleri yaptık ve E-Devlet üzerinden yürüteceğiz bu çalışmaları.
Hı hı.
Ve öğrenciler kendi bulundukları GSM operatörü, GSM hattından bunu yükleme imkanı olacaklar ve dolayısıyla hani herhangi bir başka işleme gerek kalmayacak. Tanımlanmış olan isim, tanımlanmış olan numaraya yükleme imkanı sağlamış olacağız. Dolayısıyla doğru kişinin, doğru öğrencinin, doğru gencin kullanmasını sağlamış olacağız bunu.
Hı hı.
Diğer vergisiz cep telefonu ve bilgisayar konusu bizim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın doğrudan yürüttüğü bir proje. Onda da şartlar belirlendi. Özellikle cep telefonunda bir fiyat ve yerli sınırı koyuldu. Ona göre işlemler yürütülüyor. O da çok geç kalmadan hayata geçecek olan projelerden bir tanesi.
Aslında sizinle ben daha çok Orta Koridor Kalkınma Yolu projesini konuşmak istiyorum. Çünkü hem Türkiye için hem bölge için çok önemli bir proje bu. Avrupa Asya arası yük taşımacılığı ciddi bir ekonomik katkısı olacak aslında hemen her ülkeye ama bugün mesela yine bölgeden kötü haberler geliyor. Yani Gazze şeridi çok sıcak, ekranımızın bir tarafında da görüyorsunuz şu anda İsrail Gazze'ye saldırıyor diye veriyoruz.
Doğru, doğru. Maalesef.
Birazdan haberlerimizde de detaylara gireceğiz. Yani bu gelişmeler nasıl etkiler tüm bu işbirliği girişimlerini, bu projeleri?
Şimdi tabii hani bu anlamdaki huzursuzluk ve de ya da güvenle ilgili oluşan endişeler elbette olumsuz etkiler. Ama şunu kaçırmamamız lazım.
Bu projeler esasında sadece bir ulaşım projesi değil. Esasında kalkınma projesi ve aynı zamanda da güvenlik projesi gerçekten. Biraz da böyle değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Yani siz şimdi orta koridordan bahsedecek olursak orada orta koridorda gerçekten bugün Azerbaycan-Ermenistan arasında yaşanmış olan Karabağ problemi ve sonuçta oradaki Azerbaycan'ın net bir zaferiyle sonuçlanan. Şimdi bakın biz diyoruz ki orta koridorun bir parçası da Zengezur koridorundan geçsin diyoruz.
Hı hı.
Ya Ermenistan'ı da bu işin içine katalım istiyoruz. Yani o görüşmeler devam ediyor. Gerçekten bunları sağladığımız zaman bu koridorlar sadece ulaşım değil aynı zamanda barışa da katkı sağlayacaktır. Tabii orta koridor, Güney koridor daha uzak bir koridor. Kuzey koridorda biraz sıkıntılar var biliyorsunuz Ukrayna-Rusya savaşından dolayı. Orta koridor daha kıymetli hale geldi. Ve buradaki zaten aktif olan taşıma devam ediyor ama biz kapasitesinin yükseltilmesiyle ilgili görüşüyoruz.
Hı hı.
Ben birkaç gün önce Kazakistan'daydım. Orada da bütün ülkelerle beraber, Ulaştırma Bakanlarıyla beraber bir değerlendirmemiz oldu.
Evet.
Ve hızlıca burada yürüyoruz. Ama ben hani sadece orta koridoru bir doğu batı aksında düşünmeyelim. Bizim çok yakın takip ettiğimiz bir kalkınma yolu projesi var. Fav Limanı'ndan başlayıp bizim Ovaköy sınır kapısına kadar gelecek. Artık kuzey güney koridorları da önem arz etmeye başladı gerçekten. Ve biz bu projeyle inşallah bunu orta koridora da dahil ederek Orta Doğu'dan bütün Asya'ya ve Avrupa'ya da bu yük naklini Türkiye üzerinden yapmayı planlıyoruz.
Cumhurbaşkanı'nın konuşmasında dikkat çeken bir mesaj vardı. Nifak sokulmaya çalışanlara karşı bir uyarı, bölgesel küresel denklemde ana anahtar haline gelen Türkiye'nin bu noktadan düşüşü olmayacaktır dedi.
Kesinlikle. Ya şöyle, ha siz dünya haritasını hiç bilmeyin. Şöyle hemen Türkiye'nin bulduğu konumu açın. Ya burası kıymetlidir dersiniz. Ya Türkiye öyle bir konumda ama Cumhurbaşkanımızın yönetimiyle gerçekten bu en üst seviyeye ulaşmış durumdadır.
Hı hı.
Yani kesinlikle düşmeyecektir.
Bugün haberlerde vardı Paşinyan, Aliyev Brüksel'de görüşecekler diye. Bu Zengezur koridoru siz de az önce bahsettiniz, hakikaten çok önemli. Bununla alakalı yeni gelişmeler beklemeli miyiz? Ne dersiniz?
Şöyle hani bence Ermenistan üzerinden konu çözülecektir. Hani orada bir İran alternatifi var ama hani akli selim düşünen herkes, siz düşünün yani böyle bir koridor Ermenistan'ın dahil olması. Yani demir yoluyla ya bütün bu coğrafyadaki her yere.
Orada İran'ın bir takım tereddütleri var. İşte ülkelerin egemenlik hakkı üzerinden sıkıntılar yaşanmasına dönük bir takım İran'ın çekinceleri var. Buna ne diyorsunuz?
Ya şöyle hani Oradaki doğru olan bunun Zengezur koridoru Ermenistan'dan geçmesidir.
Hı hı.
Ama İran'la da alternatif olarak görüşülüyor.
Hı hı.
Ya baktınız mı bazen oradan geçmesin bizden geçsin düşüncesi de burada hakim olabilir. Hani İran'ın bu anlamda kendi konumundan dolayı böyle hareket etmesi de doğal olabilir. Ama bizim için doğrusu olan dediğim gibi kesinlikle.
Esas olan Ermenistan üzerinde. Efendim çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldınız.
Hayırlı yayınlar olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz bir kısa ara vereceğiz kongre salonundan. Sözü yeniden merkeze bırakacağız. İlerleyen dakikalarda yeniden kongre salonundan ve buradaki gelişmelerden haberdar etmek üzere karşınızda olacağız.